Hepinize iyi akşamlar. Bugün endeks kötü bir kapanış yaptı. Eksi iki nokta altmış yedi puan yüzdesi olarak düşüşle kapattık. yedi bin beş yüz elli yedi kapanış puanı olarak da bu seviyede kapandı. yüz günlük hareketli ortalamamız yedi bin beş yüz yetmiş dokuzdu. Bunu da kırdık. Pazartesi bunun üstüne atmadığı sürece. Herhalde dediğimiz yere gelecek. İlk baştan beri Aralık ayında ne kadar yükseliş düşüş olsa da hep en önemli nokta olarak izleyiciler bilir. yedi bin dört yüz, yedi bin dört yüz, yedi bin dört yüz hep bu noktayı söylüyorduk. Aralık ayında buranın üstünde kalması bile yeterli. Son bir hafta kaldı. Aralık bitiyor, yıl bitiyor. Vadeli pozisyonlar, Bankof'un yüklü short pozisyonda olduğunu söylemiştim sürekli. Onu da dile getiriyoruz. Bankof yüklü short pozisyondayken para kaybetmez. Büyük kurum çünkü yani şu anda borsada açıkçası tek başına borusu da ötüyor. O yüzden o ne isterse o oluyor şu an maalesef. Bugün Borsa İstanbul'un yüz ellinci yıl dönümüymüş. Bunun hakkında da tören düzenlendi. İnadına yapılır gibi de bugün daha fazla düşüş oldu ve ciddi bir satış oldu. Aracı kurum dağılımına değineceğiz. Dikkatimi çeken başka ilaç sektörü iyiydi aslında ama borsa böyle düşünce hepsi bir anda çakıldı. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarından dolayı mı iyiydi bilmiyorum. C D S zaten ilaç sektörüne önem verdiğimi söylemiştim. C D S iki yüz seksen beş seviyelerinde aslında gayet düşüş var orada. Olumsuz bir durum yok. Halka arz bu hafta gelmedi. Onay alan halka arz yok. Bu da olumlu. Çünkü buna da değiniyorduk. İşte havuz büyüyor maalesef. Bu da borsanın zaten hacimsiz bir borsamız var. Bu da borsanın iyice hacimsiz olmasını sağlıyor. Paralar o tarafta dönmeye başlıyor. O yüzden bu da iyi. Son bir hafta daha bakalım sıkıntı çekeceğiz. Ocak ayı vadeli pozisyonlar güzel olur ise ben Ocak ayından umutluyum. Daha görmem lazım. Sorulan hisselerimiz var. Bir de endeks A K D'mize falan bakalım. Sorulan hisselerimize geçelim. Sizin de hisse sorunuz var ise yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu ortamda evet biraz hisseler sıkıntıda.
Yorum yapılacak da açıkçası bir şey yok. Şöyle mesela örnek verecek olursak borsanın sağlam hisselerinden diye nitelendirilen maalesef gübre fabrikaları dört yüz beş liradan şu an üç yüz yirmi üç liraya kadar düşüş sağladı. Pardon, burada grafik yanlış gösteriyor. Uygulamada şu an bir sıkıntı var sanırım. Bir saniye kontrol edeceğim. Evet, uygulamada bir sıkıntı var. iki yüz on iki seviyesinde normalde grafiği işleyememişler. Yani büyük hisselerde bile çok değişik olaylar oluyor bu aralar. Yarı yarıya bir düşüş sağladı bir on gün içinde. Çok dikkatli olmak lazım. Diyeceklerim borsa yönünden bu şekilde. Maalesef bir kurumun inisiyatifinde devam ediyoruz. Burada da aracı kurum dağılımında gö-, görece-, göreceğimiz üzere Bank of America bugün iki milyarlık bir satışla kapattı günü. iki milyar dile kolay. Normalde günlük ortalama beş yüz yedi yüz milyon arası falan, bir milyar en fazla olduğuydu. Bugün iki milyarlık ciddi bir satış yaptı. Yatırım finansmanı ikinci sırada yedi yüz seksen bir milyonla, T E P iki yüz elli milyon, H S B C iki yüz kırk milyon, Q N B yüz yetmiş beş milyonla. Satıcıların hepsi güçlü, onu söyleyebilirim. Diğer kısmına yüzde on beş nokta altmış beşlik bir satış yapmış yüzdesel bazda. Diğer alıcı kısmımız yüzde otuza yakın. Güzel bir para çıkışı da olmuş. Alan kurumlarda iş yatırım, ak yatırım, yapı kredi, garanti, vakıf. Maalesef bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var ve devam ediyor. Daha ne kadar bu sürecek? Ne zaman yatırım yeri olmaya dönecek borsa? Açıkçası ben de merak ediyorum. Şu an bir yatırım yeri olarak gözükmüyor. Üzü-, üzülerek söylüyorum ki savaş olur düşer. Pandemi olur düşer. Yükseleceğini bilirsin. Şu açıdan bilirsin. Savaş olur, savaş bitince yükselecek dersin. Pandemi olur, pandemi bitince yükselecek dersin. Şu an faizleri de artık faiz artışı ve parasal sıkılaşma da ilgisi kalmadı yavaş yavaş. Yani biraz abartı olmaya başladı. Açıkçası can sıkmaya başladı. Ne zaman düzeleceğini dediğim gibi şu an ilk yakın vade Ocak vadeli pozisyonunu görmek. Zaten Aralık ayında maalesef hep kendi yorumum olarak dile getiriyordum. Bir yükseliş beklemiyorum diye.
Dediğim gibi de oldu, üzücü. İş yatırım birinci alıcıymış. Bir alışlarına bakalım. Ciddi bir alım yapmış ama bunun yarısını Akbank'ta almış. beş yüz kırk milyon. Türk Hava Yolları'nda yüz kırk dört milyon diye devam ediyor. Yani borsa genelinde almamış. Biraz hisse bazlı almış. Onu söyleyebilirim. O yüzden de endeks daha çok düştü. Bank of America'nın satışlarına bakacak olursak Tüpraş, Astor, Türk Hava Yolları, Sahol ve Garanti Bankası'nda satışlarda ilk beşi bunları yapmış. Yani direkt endeksi vurmaya yönelik. Bütün büyük baba dediğimiz kurum ama hisseleri vurarak zaten bu hisseleri vurduktan sonra endekste düşmesi çok doğal oluyor. Satışları bu yöndeymiş. O yüzden de düşmüş tabii ki. İş C T R, Yapı Kredi, Kardemir, Egean, Borusan almış. Biraz seçici davranmış alıştı ama satışta direkt büyük kurumlara vurmuş açıkçası. Endeksi düşürmek istemiş belli. Bank of vadeli pozisyonda zarar etmeyeceğini düşündüğüm için hep yedi bin dört yüz üstünde kalıcı olsak bile yeter diye kendimi nasıl diyeyim avutuyorum. Yani yedi bin dört yüz yeterli. Onun altı üzer şeklinde. Çünkü ortam sıkıntılı, Bank of'un pozisyonu belli. O yüzden de bunlar şaşırtmıyor ama üzüyor. Yani beni şaşırtmıyor. Bunlar bekliyordum ama üzüyor da. <clears throat> Endekse baktığımda da yani grafiksel olarak düşecek çok yeri de kalmıyor. yedi bin dört yüze yavaş yavaş dediğim gibi iki yüz günlük hareketli ortalama dengelenmeye başlıyor. Yıl sonunda yedi bin seviyelerine gelir. Hareketli ortalama ortalama yedi bin dört yüzde destek olarak birbirine kesişeceğini düşünüyorum. Bu şekilde de ucuz oluyor. Dibin dibini sıyırmaya devam ediyorlar şu an pozisyonu. Evet. Para giriş çıkışlarına bakacak olursak Akbank birinci, A V G Avrupa Gayrimenkul Halka Arz ikinci, İş Bankası, Anadolu Efes, Kuzeyboru diye devam ediyor. Bu şekilde. Para çıkışlarına bakacak olursak da evet, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Astor, Garanti, Sasa, Şişe, Pegasus, Kontür. dokuz hissenin dokuzu da BIST otuz. Direkt endekse oynamışlar açıkçası. Durdurup bakabilirsiniz. Dediğim gibi gübre fabrika BIST otuz hissesi on günde yarı fiyatına düşüyor. İlginç şeyler oluyor. Yani dediğim gibi nitelendirebiliyordum ondan öncesinde. Hala yorum yapabiliyorum. İşte vadeli tarafı falan. Bunlar da söylemiştik. Bazılarının terste kaldığını falan.
Ama biraz özellikle şu sıkıntı fotoğrafta bu. BIST pay değişiklikleri. BIST yüze alınacak paylar: Asce Gayrimenkul, Bioen, Bobet, Enerya, İzenerji, Kale Seramik, S D T R, Taten. Yeni arzlar çoğu BIST yüze giriyor bu arada. Bunlar önemli. Bakabilirsiniz. Çıkarılacak paylar Akfen Gayrimenkul, Gen İlaç, Güler Yatırım Holding, İmaş Makine, Kızılbük Gayrimenkul, Pasifik Gayrimenkul ve Simpaş Gayrimenkul. Çok gayrimenkul var satışta da. Ama satışta demişim, BIST yüzden çıkan. Bunlar önemli, dediğim gibi durdurup bakın. BIST elli endeksine girecek paylarda Alfa Sonar Enerji ilginç, Borusan, Kale Seramik, Ülker Bisküvi. BIST elliye dahil olacak paylar. Vakıflar Bankası BIST elliden çıkıyor. Koskoca Vakıflar Bankası çıkmış maalesef BIST elliden. Türkiye Sinayi Kalkınma Bankası çıkan paylar. Anadolu Efes, Aksa Enerji. Bunlar da BIST elliden çıkan paylar. Burada da yedek paylar var. Dediğim gibi durdurup inceleyebilirsiniz. BIST otuz endeksinde bir değişiklik olmamış. Yedek paylar var. Bunlar da önemliydi. Burada yorumlayacağımız. Evet. Sorulan hisselerimiz var. Evet, ortam her ne kadar sıkıntılı olsa da bakalım. Hisseler ne durumda, sorulan hisseler. İmaş Makine, Cante, Cante, Kızılbük Gayrimenkul, Pan, Penta, bunlar grafikleri çok benziyor. Hatta fiyatları bile çok benziyor. Buradan ciddi bir düşüş. Burada yatay bant. Hepsinin grafiği de aynı. Burada Ekim'den gelen bir iki bin yirmi iki Ekim'den gelen bir bandı vardı. Onu bile kırmış. Yani çok yeni kırmış. Hiç kırmamış. Bir seneye geçkindir. Ama maalesef bunun altına bu sefer düşmüş. on üç yetmiş dört desteğiymiş. Altına sarkmış. on üç sıfır altı. Yani görüyorsunuz hiçbir yerde küçük büyük hisse hepsi aynı. Bir senedir sarkmayan yerlerin altına sarkıyor. Yani seçim zamanı bile bu hisseler buralara sarkmıyordu. İlginç ve üzücü. on bir doksan yedi destek şu an. Bu bandın üzerine tekrar atmalı diye umuyorum. on üç yetmiş dört önemli. Buranın üstünde en azından tekrar bu banda girer.
Üzülüyorum. Hisseye baktıkça açıkçası üzülüyorum. Aracı kurum dağılımı da çok kötü. Ziraat, Garanti, Ak, İş, T E P. Biraz küçük yatırımcı aldığını öngörüyorum kurumlara baktığımda. Satanlar Bankof, Global, A bir Kapital, Yatırım Finansman, Philip Kapital. Ciddi de bir para çıkışı olmuş bugün. Yani ucuz hisse falan demiyorlar. Bakın yetmiş beş liradan düşmüş. Hisse on üç yetmiş dörtte bile tutunurken artık burayı bile tutturmamışlar. Hala da satış. Bu adamlar nereden aldı da satıyor, pardon. Buradan bu adamlar nereden aldı da hala bu kadar satabiliyor diye insan düşünmeden edemiyor yani. Aracı kurum dağılımı burada. Bunların hepsi kişisel yorumumdur. Tavsiye içermez, sohbet niteliğinde zaten konuşuyoruz. Emek verdiğimi düşünüyorsanız bir beğeni, bir yorum atmayı unutmaysanız çok sevinirim. Bir de zilden yıl, zil butonundan bildirimleri açarsanız her gün video bildirimi size gelir geldiğinde videolar. Burada hep beraber aracı kurum dağılımına biraz sohbet niteliğinde hisselere bakmaya çalışırız. Fenerbahçe sorulmuş bir diğer hisse. Borsayla pek alakalı değildir. Yani borsayla alakalı değil derken borsa düşerken yükselebilir spor hisseleri. Çok borsayla bağlantısı yoktur yani. Borsa düşüyor, düşüyor. Borsa yükseliyor, yükselir gibi bir şeyi yoktur açıkçası. Burada önemli diyebileceğim yer Fenerbahçe'de güzel bir desteği var. doksan bir yirmi beş üstünde zaten hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalama doksan elli dörde gelmiş. Burası güçlü olmuş yani. doksan bir yirmi beş üstünde bir problem görünmüyor. Burada bir gap boşluğu varmış. Onu da almış. Gayet güzel. Olumludur yani. Tabii spor hisseleri biraz sportif başarıya ve tahtacının isteğine göre değişiyor. Ama grafik olarak güzel duruyor açıkçası. Gap boşluğunu alması, burada güçlü bir destek yapması grafik olarak güzel duruyor. Bunu söyleyebilirim. yüz dokuzu geçerse de rahatlayacağını düşünüyorum. Şurada Fenerbahçe'nin de bir aracı kurum dağılımına bakalım. Evet, para girişi var. Güzel bir aracı kurum dağılımı açıkçası. Halk yatırım, Ak yatırım, yatırım finansman ünlü tacirler alırken vakıf, ziraat, iş, garanti, info satmış. Biraz küçük yatırımcı sattığını yorumladım. Para girişi de güzel. Yani yüzde yirmi diğer alıcı varken yüzde otuz bir diğer satıcı var. Güzel duruyor açıkçası. Benim görüşüm böyle Fenerbahçe için. Sıkıntı görünmüyor.
Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Fazla zaten bir şey diyemiyoruz. Yine kendi yorumlarımızı yapıyoruz. Olanları bitenleri aktarmaya çalışıyoruz. Şuradan aracı kurum dağılımı olarak bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hatta şuna da bakabiliyorsak bir bakalım. Pardon. Ben bakmıştım gerçi. Şimdi sizin de vaktinizi almayayım. Banko bugün de karla kapattı. Her zamanki olduğu gibi. Diyeceklerim bu kadar. Biraz sıkıntılı. Haftaya da biraz sıkıntılı geçer. Ondan sonra pazartesiden itibaren haftaya olarak Ocak itibariyle durumları daha net yorumlayabileceğim kendi açımdan. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Keyifli günler.